Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslında yaptığım etkinliklerin ne durumda olduğunu göstereceğim. Biraz da bayramda olduğumuz için böyle bilgilendirme amaçlı bir video olacak yani. Ve ekstra olarak bir sonraki haftada hangi etkinlikler mevcut olacak onları göstereceğim. Birkaç arkadaşlarımız yorumlarda barınakla ilgili sorular sormuşlar. Onları soracağım derken böyle göstereceğim şeyler var sizlere. Öncelikle bugün bu etkinliğimizin son günüydü. Tüm görevleri bitirirsek eğer 7500 puana ulaşıyoruz ve tüm ödülleri almış oluyoruz öncelikle. Diğer hesabımda 2 tane görev kaçırdığım için maalesef son ödülü alamadım. Ama burada tabii ki de hepsini bitirdim. Tüm ödülleri kazandım. Daha sonrasında burada böyle şeyler uçtu, hediyeler uçtu. Onları da aldım. Elmas verdi onlardan. O yüzden mutlaka hepsini yapmayı unutmayın. Şimdi buradaki atlı karıncayı da aldıktan sonra komple burası tamamlandı. 10 elmasımı aldım. Dediğim gibi ben bu arı çiçekleri QR kodunu zaten sizlere paylaşmıştım. Hatta 10.000 görüntülenme almış. Yani herkes mutlaka okutsun ki 10 tane elmas ödülünü alsın. Arı alanımız komple bitti. Zaten daha fazla bir koleksiyon yok. Yakın zamanda tekrardan etkinliklerimiz gelecek. Hemen bu alana bakmak istiyorum. Bugün %50 daha hızlı şey yapıyor. 3 ağaç veya çalı 2 kat daha hızlı meyve veriyormuş. Ve Tavuk Vadisi devam ediyor. Arı alanı keyifli görev etkinliğimiz bitti. Gizemli derbimiz bitmek üzere. Son 13 saatimiz kaldı. Orada da hemen göstermek istiyorum. Aslında 51.315 puandayız. Son atnalımız kaldı. Daha sonrasında hepsini tamamlıyoruz. Hatta sizlere de mahalle kodumuzu paylaşmak istiyorum. Salı günü Sakin Tavşan derbimiz var. Ona başlayacağız. O yüzden sizler de bize katılmak isterseniz etiketimiz bu şekilde. Onun haricinde bugün tabii ki de yoğun bir gün olduğu için, bayramda olduğumuz için Farm Pass görevlerini yapmadım. Bir tane zor bir görev vardı. Hemen onu sildim. Şimdi çiftlik ziyaretçisine ürün sat gelmiş. Güzel bir, kolay bir görev. Tabii ki de bunu siliyorum ama bunu kabul edebilirim. Şimdi bir tanesi tamamlandı. Bu arada hemen bakıyorum, yani bu hafta içerisinde sezon hedefleri geldi, tabii ki de yapmaya çalışıyorum. Hatta bir tanesine bakmadan bitirmişim bile. Ama böyle 2 katı Farm Pass puan veya 3 katı Farm Pass geldiğinde tabii ki de değerlendirmek daha mantıklı. Özellikle bu 20 kamyon siparişi tamamlayıp ben salı günü yapabilirim. Çünkü hemen bakacağım şimdi, yüklensin. Bu hafta etkinliklerimizde salı gününde kamyon etkinliğimiz var. 2 katı XP verecek bizlere. Pazartesi günü çok bir şeyimiz yok. Zaten bugün pazar. Çarkıfelek etkinliğimiz var. Hediye çeki verecek. Yani çok uzun süren bir etkinlik değil. 2-3 dakikamızı alır. Çarşamba günü de öyle ekin artışı. Perşembe de üretim binası. İşte cuma'da balıkçılık etkinliği ve 2 kat Farm Pass puan mesela cuma günü gelecekmiş.
Yani bir tek dolu dolu salı günü kamyon etkinliğimiz ve cumartesi günü kasaba ziyaretçileri etkinliğimiz gelecek. Özellikle kasaba ziyaretçileri etkinliği genişletme malzemeleri vereceği için çok çok önemli bizler için. Pazar günü de ekin artışı etkinliği varmış. O da yani sıradan bir şey. Yani mutlaka değerlendiririz ama yani bir etkinlik olarak görmüyorum. Derbimize sakin tavşan derbisi. Derbiye odaklanırız. Ekstra olarak mutlaka bence etkinlikler gelecek, bu tarz etkinlikler. Çünkü Haziran ayına özel çok güzel etkinlikler sunulmuştu zaten bizlere. Bu arada bunu da aldım. Bu nasıl alındığını unuttum. Bu arada şeyden mi almıştık acaba? Farmpess'ten mi almıştık hatırlamıyorum. Ekstra olarak mesela iki katı XP salı günü etkinliğimiz geldiğinde hemen buradaki bir tane kalmış elimde %30 fazla XP'yi de hemen etkinleştiririz. Şimdi ben yavaş yavaş tabii ki de elimdekileri de doldurmaya çalışıyorum. Şeylerimi dolduruyorum. Mesela bu alanı doldurmuşum, toplamışım ama tekrardan koymamışım. Yani elimdekileri fazlaca koyuyorum. Zaten alanlarım da açık. 78. seviyedeyim. Şimdi benim iki tane makine almam gerekiyordu. Hemen bunu da söylememiştim size. İki tane makine almam gerekiyordu. En önemlisi taco mutfağıydı sanırım. Yani param az diye, ya gerçi fazla ama yine de bana az geliyor şu anda. Hemen harcamak istemedim. İlk önce taco mutfağını aldım. Çünkü böyle siparişlerde falan da en çok taco mutfağı ile ilgili şeyler geldiği için hemen aldım ve yaptığım kombinasyon da bu şekilde. 3 tane makineyi bir alanda bu şekilde kombinledim. Bence gayet güzel oldu. İçime de sindi. Zaten başka böyle değiştirdiğim herhangi bir alan olmadı. Buradan gelen atlı karıncamı da şu şekilde koydum. Bu alanda, arı alanında zaten bu şekilde yapmıştım. Arı alanımız da böyle. Diğer hesabıma da uğrayacağım bu arada. Şimdi hemen başka göstermek istediğim bir şey var mı? Evet, Barınak Vadisi ile ilgili göstermek istediğim şeyler var. Şimdi öncelikle yani anladığım kadarını anlatıyorum. Bu mahallede, yani mahallede değil, vadide gördüğümüz diğer arabalar bizim mahallemizdeki arkadaşlarımız veya böyle başka oynayan insanlar. Mesela üzerine tıkladığımda mesela bir arkadaşımız gözüküyor. Bu benim kendi mahallemden arkadaşım. Hemen başka bakmak istiyorum. Bu da benim mahalleden arkadaşım. Demek ki biz bu vadiyi mahallede kullanıyoruz. Yani başkalarınki mesela tıklanmıyor. O yüzden kendi mahallemi görebiliyorum. Ve bu Tavuk Vadisi. Buradaki vadi dükkanından jetonlarımız zaten mevcut. Jetonları da nasıl topluyoruz? Teker teker buradaki binalara tıklıyoruz ve buradaki mesela satar mısın diyor. Sata bastığımızda teker teker jetonlarımızı topluyoruz. Daha sonrasında günlük bugünün görevlerini de yapmaya çalışıyoruz ve bugünün görevlerini yaptıktan sonra sırayla böyle ilerliyor. Yani bilen arkadaşlarımız tabii ki de var, hızlıca geçebilir ama yorumlarda bazı arkadaşlarımız bilgilendirme istediği için bilmeyen arkadaşları bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. Mesela 16 günümüz kalmış.
Yeni görevler her gün yenileniyor. Bu 4 görevi yapmayı unutmayın. Hızlıca böyle bu şekilde ilerlersiniz. Buradaki kırmızı kutuları da almış olursunuz. Günlük görev harici buradaki yakıt çarkında mesela sonuna kadar kullanmaya çalışın. Buradaki işte diyor ki mesela balık yemi üret. 16 tane burada işte güneşten yakıttan kazanacaksın falan diyor. Bunu sonuna kadar dolduruyorsunuz ve yakıt elde ediyorsunuz. Yakıtınız mesela benim 44 tane yakıtım varmış. Gayet yeterli. Bu şekilde de işte tek tek binalara uğrayıp buradaki istekleri de gerçekleştirdikten sonra jetonlarınızı topluyorsunuz. Bazıları, yani bazen ben de öyle yapıyorum. Buradaki jetonlar karşılığında günlük ödüllerinizi, istediklerinizi iki kere tıklayarak üstüne alabiliyorsunuz. Ama ben mesela hemen şurada göstermek istiyorum. Bu alanı değerlendiriyorum. Mesela işte 3 adet işte böyle XP, Tom ve tekne sandıkları doldur hızlandırıcılarımız var. Onu almıyorum. Peynirci etkinliğin şeyini de almıyorum. Dekorasyonunu da almıyorum. Çünkü hani bu dekorasyon herhangi bir koleksiyonda olduğu gözükmediği için almayı tercih etmiyorum. Ben 30 tane elması tercih ediyorum. Bilmiyorum, bazen belki de bazılarına <laughs> mantıksız gelebilir ama 30 tane elması tercih ediyorum. Buradaki 100 tane tavuk da nasıl toplanıyor? Mahalledeki arkadaşlarınızla beraber toplanıyor. O yüzden böyle güzel aktif bir mahallede olmanız tabii ki de daha iyi. Ama mahalle harici de buraya yazılıyor mu bilmiyorum. Mesela 107 tane toplanmış. Yani benim buradaki alan açıldı ve 30 tane elması buradaki jetonları topladıktan sonra alabiliyorum. Vadi bu şekilde. Vadi sürekli değişiyor. Bazen hayvanlı vadi oluyor. İşte filleri, zürafaları toplayıp barınaklarına götürdüğünüzde size yüklü miktarda jetonlar da verebiliyor. Bu şekilde siz de tabii ki de tavukları siz de toplayacaksınız. Sadece arkadaşlarınız değil. Burada zaten gözüküyor tavuklar. Bu tavuklara yanına yaklaşıp üstüne topla dediğinizde otomatikman da toplanmış oluyor. Vadimiz de bu şekilde. Dediğim gibi tavuk vadisi oluyor. Normal vadi oluyor ve hayvanlı vadi oluyor. Başka bildiğim bir vadi yok. Yani ben de kendi bilgilerimi bu şekilde aktardım. Yanlışım varsa mutlaka yorumlarda yazın. Dediğim gibi vadi ile ilgili çok çok bir bilgim yok ama böyle hem oynarken hem de böyle araştırırken bu şekilde bilgiler elimde. Yani çok da önemli bir bilgi değildi ama bilmeyen arkadaşlarımız için gayet etkili olabilir. Şimdi bir gözüme şu çarptı. Hemen şöyle şu alandan, şöyle olmadığı için ben bu alanı boşluk bırakmışım. Tamamdır. Bu arada Farm Pass'ten şu dekorasyonlar geldiği için ücretli değil bu arada. Ücretli almadım Farm Pass. Hemen buradan göstermek istiyorum. Buradaki dekorasyon geldiği için hemen bu alana koydum. 5 taneydi. 4 tane böyle olduğu için bu şekilde aldım. Çiftliğim bu şekilde. Göstermek istediğim şeyler bu şekilde. Zaten sürekli makinalarımı dolduruyorum hızlıca. Hemen sizlere diğer çiftliğimi göstermek istiyorum. Dediğim gibi birazcık böyle şey amaçlı, bilgilendirme amaçlı bir video çekmiş oldum. Şimdi 5 tane arkadaşımız eklemiş bu arada. Çiftlik yorumlama videosu 10 tane arkadaşımız ekledikten sonra gelecek. Bir de videoma yeterli sayıda beğeni geldikten sonra etiketim de bu şekilde zaten. Etiketim de yan tarafta ekleyebilirsiniz sizler de. 10 kişi olduktan sonra çekeceğim dediğim gibi.
Şimdi hemen benim burada göstermek istediğim şeylerden bir tanesi 7200 oldu. Yani hemen buna bakıyorum. Mesela çikolatalı dondurma, ay çilekli dondurma için 22 dakika kalmış. Tabii ki de istesem ek görev alabiliyorum. Sizler genişletme iznine ulaşmak istiyorsanız ve puanınız yetmediyse şey yapabilirsiniz. 10 elmas karşılığında ek görev alabilirsiniz. Ama benim burada 26 elmasım kaldı. Yani gerçekten gizemli derbi o kadar zordu ki burada böyle görevleri yetiştireyim derken ekstra görev almak zorunda kaldım. Elmaslarımı buraya harcadım. O yüzden burada herhangi bir şey yapamadım. Genişletme izni elde edemeyeceğim. Bu arada çiftliğimi de yeniledim. Yani buradaki şu alandan düzenleme modundan yeniledim. Şu anda ikinci tasarımım aktif. Yani böyle yapmak istedim. Birazcık değişiklik olsun istedim. Şimdi size diğer hesabımda yapmadığım ve burada yaptığım bir dekorasyonu göstereceğim. Hazırsanız bu şekilde. Yani bu tavşan dekorasyonunun aynısını kendi hesabımda o kadar çok yapmak istiyordum ki. Bu tavşan dekorasyonlar zaten mahalle derbilerinde toplanılan dekorasyonlardan. Ama bu hediyeler benim çiftliğimde, asıl çiftliğimde çıkmadığı için mecburen burada yapmak zorunda kaldım. Bu alanı çok beğendim. Hiç havuçum kalmamış. Hemen havuç buradan toplayalım. Şunların hepsini toplayalım. Daha sonrasında ekim yaparız zaten. Yani bu alanı diğer çiftliğimde yapmak o kadar çok isterdim ki. Yani bir de bir şans daha, hatta şanssızlık diyeceğim artık. Bir şanssızlık daha gösterebilirim. Burada bir tane daha çıktı ve benim diğer hesabımda çıkmadı. Artık bu tavşan dekorasyon diğer hesabıma da gelsin. 3 tane oldu ama diğer hesabımda çıkmadı. İçimde kalmasın, şunları bir doldurayım. Yani o kadar üzüldüm ki keşke diğer hesabımda da çıksa. Aynı dekorasyonu onda da yapsam. İşte mesela bakın, yakıt çarkı hemen çevirebilirsin dedi. Demek ki pamuk eklemiş. Ona ben bakmamıştım. Bu şekilde bunları da ektik. Yani bu alanı keşke diğer hesabımda da yapma şansım olsa. O kadar hoşuma gitti ki çok güzel gerçekten. Diğer hesabımda içimde kaldı ama burada böyle bir alan yapmış oldum. Dediğim gibi çok fazla da alan açamadığım için bu şekilde verimli kullanmaya çalıştım. Bu alanın da böyle ara alanı. Hepsini böyle uyumlu uyumlu yapmaya çalıştım. Hemen bu arada buradaki vadiye bugün uğramış mıyız bir bakalım. Günlük görevlerimiz tamamlanmış. Mesela ben şu an bu yakıt çarkını çevirmiyorum. Neden? Bazen bu bugünün görevlerinin alanında diyor ki yakıt çarkını 2 kez çevir, 3 kez çevir. Ben şu anda yeniden çevirmek istemiyorum. Belki yarının görevlerinde yakıt çarkını 2 kez çevir kısmında bu hakkımı kullanırım. O yüzden ellemeyeceğim.
Hemen bakıyorum. Burada da mesela 107 tane diyor. Çünkü iki hesabımda da aynı mahalledeyim. O yüzden ikisinde de aynı tavuk sayısı gözüküyor. Ve arkadaşlarım da bu şekilde. Mesela diğer tarafta tıkladığımda gözükmemişti ama buradaki şu an 183 seviyesindeki arkadaşımız benim mahalleden arkadaşım değil. Normal arkadaşım da değil. Burada zaten artı kısmında arkadaş olmadığımız gözüküyor. Yani bunların da mı tavuk topladığında bize yazılıyor onu bilmiyorum. Onun hakkında bir bilgim yok ama siz elinizden geldiğince tavukları toplamayı unutmayın ki bu alanı açabilelim. Hemen şöyle göstereyim. Yani burada mesela burada da elmasa ihtiyacım olduğu için 30 elması tercih edebilirim ama tabii ki de 30 elmastansa aslında baktığınızda buradaki şeyler de çok çok önemli. İşte burada tokmak, aynı şekilde genişletme izni vesaire. Bazı arkadaşlarımız böyle çıldırıyor yani 10 elmas yerine diğerlerini alabilirdin diye yorumlara yazıyorlar hatta ama yani ben biraz daha elmas alıp da makinalarımı açmaktan yanayım. O yüzden yani bazen böyle yapıyorum. Bazen buradakilerden alıyorum. O yüzden fark etmiyor. Şimdilik bu kadar yani herhangi bir başka bir şeyimiz yok. Çoğu etkinliğimiz bitmek üzere. Bitimine yaklaştık. Yeni bir haftaya başlayacağız yarın. Buradaki etkinliğimizi de dediğim gibi bitiremedim. Ama derbimiz de yarın bitmek üzere. Yani çoğu şey oldu artık. Hatta bu hafta biraz aktif bir hafta olmasına rağmen özellikle gizemli derbi bitirdi. Çünkü böyle tıkladığında ne görevi aldığını bilmeden tıklamak çok zor. Balık görevi çıkıyor, kasaba görevi çıkıyor. Aşırı zorladı. Ama yani sakin tavşan derbisi ve bu hafta gelecek az görevlerle birlikte haftaya sakin bir haftadayız gerçekten de. Ama kamyon vesaire kasaba etkinliklerini mutlaka sizler de unutmayın yapmayı. Videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi birazcık bilgilendirme ve vadiyle ilgili alanları anlatmak amaçlıydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve öneriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.